Günaydın.
Nasıl çalıyorsun sen bu kapıyı ya? Ne işin var burada?
Yerinde olsam bu kadar kaba davranmazdım.
Ne istiyorsun dedim.
Şu boşanma için vereceğim parayı bir daha konuşalım diyorum.
Burası yeri değil. Hadi çek git.
Beni boş vaatlerle oyalayıp bir yandan da küpünü dolduruyorsun. Ferhunde'nin köşkünü aldığını biliyorum.
Senin için çok gereksiz bir bilgi bu.
Öyle mi dersin? Madem o köşkü alacak kadar param var, bana vereceğin meblağı da yükselteceksin.
Sen daha ne kadar alçalacaksın peki?
Benle inatlaşmak sana çok daha pahalıya patlayacak biliyorsun. Metresini mutlu etmek istiyorsan kesenin ağzını açacaksın.
Defol buradan. Defol. Aç gözlü. Yok sana para mara.
Kes sesini. Ben çocuğumun hakkını korumaya çalışıyorum, tamam mı?
Oğuz çocuğunun sorumluluğundan hiçbir zaman kaçmadı. Bundan sonra da kaçmaz. Kaan'ın her şeyini karşılayacak yine. Ama sana beş kuruş vermeyecek artık.
Sen kim oluyorsun ya? Sözcüsü müsün Oğuz'un?
Hey hey! Yavaş ol.
Çocuğunu kullanarak onu sömürdüğün yeter.
Sen evlenmek istemiyorsun galiba. Hakkımı almadan boşanmayacağım, o kadar.
Boşanmazsan boşanma. Bana nikah lazım değil. Ayrı yaşadığınız süre dolunca mecburen boşanacaksınız nasıl olsa. Çocuğum olacak diye acele ettiğimi sanma. Beni bununla korkutamazsın. Olan oldu. Kimseden saklamıyorum. Kimseden çekinmiyorum. Hiç acelem yok. Bu kadar bekledim. Bir bu kadar daha beklerim. Bana hiçbir şey olmaz. Sen kaybedersin yine.
Bütün söyleyeceklerimiz bu kadar. Hadi şimdi güle güle.
Bu kadar gözü kara olma Leyla. Sonra çok pişman olabilirsin.